Minecraft'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Asya var. Asya da Minecraft oynuyor ama benim haritamda değil. Gönül isterdi ki benim haritamda olsun ama olmadı. Ne haber Asya?
Maalesef. İyi Taha, sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Bugün Asya ile ikinci videomuz. Değil mi Asya?
Evet Taha'cığım.
Asya benim en sevdiğim kuzenim. Buradan bunu belirteyim. En sevdiğim kuzenim. Beni en iyi anlayan kuzenim.
Evet.
Bence de diyor ya. İşte. Asya'nın bu huyunu seviyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Diamond bulmuştuk. Hatırlarsanız.
Bu Oğut'ta ben vardım arkadaşlar.
Bekliyorum.
Hatırlarsanız tabii. Hatırlayanmayabilirsiniz.
Arka Asya.
Sizi zorlamıyoruz hatırlamanız için. Değil mi arkadaşlar?
Bakalım güzel mi? Heh, güzel. Şimdi Asya.
Heh.
Diyorum ki burası da, e, demir bölümü olsun. Demir chestleri. Demirler burada olsun. Burada da iron'lar olsun. Ay, iron diyorum bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar şunu bir. Ben video dışında yapmadım bunu.
Arkadaşlar.
Bir, iki.
Arkadaşlar.
Ya attı.
Minecraft.
Allah.
Minecraft. Minecraft. Ah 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 Minecraft.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Taha'yı seviyor musunuz?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kanka deniz altına şey yapayım mı?
Hı, ne?
Ev.
Kanka mı?
H.
Kanka.
H.
<clears throat> Senin senden büyüğüm Asya.
Olabilir. Top topu iki yaş.
Abicim. Abi dersin. Sevinirim.
Peki.
<clears throat> Duyamadım.
Peki.
<clears throat> A.
Peki abi.
Eyvallah.
İnsanlarımı öldüreceğim.
Öldür.
Siz de durun.
Psikopat.
Siz de durun.
Psikopat. Psikopat.
Siz de duyun bunu.
Asya böyle psikopat arkadaşlar. Psikopat.
İnsanlar ölüyor mu hakikaten ta?
Psikopat. Psikopat. Psiko psikopat. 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 Psiko psikopat. Şöyle dimdirekte girişte de bence ne olsun biliyor musunuz? Iron bölümü olsun. Diamond bölümü olsun. Cool bölümü olsun. Cool dedim, cool işi.
Arkadaşlar şimdi ee, ne yapsam ne yapsam arkadaşlar? Bana ipucu verin, ne yapacağım ben? Aa, inanamıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum.
Ya bir sus manyak. Ana salak mıdır nedir?
Kalbimi kırdım.
Şöyle şurada bir sus be. Şurada bir kapı olsun şöyle.
Ta bana ev yapsana.
Kendin yap.
Yapamam.
İyi.
Yapamam.
Ne yapak?
Çünkü daha önce Minecraft oynamamıştım ama biliyorum ama
Ezik.
ama yani işte ama ama
Ama ama vay aman.
ta hangi taşla yapayım ben evi?
Çok konuşma kız.
Söyle hangi taşla yapayım ben?
Bakın arkadaşlar şuradan gerek.
İyi tamam sen bilirsin. Söyle.
Söylemeyeceğim. Şöyle inek şöyle.
Şurası şöyle şuraya tabela. Şuraya tabela asayım.
Of, iki saat böyle bekleyeceğim burada, öyle mi?
Sus. Video bitene kadar bekle.
Ben niye böyle yapacağım? Ben niye böyle yapacağım yani? Ben niye böyle bir şey yaptım yani?
En çok ihtiyacımız yer yani demir olacak, ay şey kul kömür olacağı için arkadaşlar yani ya poh da çıkabilir.
Alsam kazmayı. Yani bence de.
Poh çıkabilir değil mi Asya?
Bence de. Hiç belli olmaz.
Oo. Poh da çıkabilir.
Taha, sende kürek var mı?
Ha. Ha.
Bende de var. Acayip güzel kazıyor ya. Tak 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 kazıyor.
Arkadaşlar Asya kreatif modda oynuyordu. Kreatif modda kürek çok iyi kazıyormuş, siz anladınız da. Anladınız siz anladınız. Kreatif modda diyorum.
Ah.
Anladınız. Çok iyi kazıyormuş.
Kürek.
Evet. Senin de işine göre. Burada da kürek çok iyi kazıyor. Aa, kazma. Senin gibi. Bence Asya senin kazmaya ihtiyacın yok.
Ha. Niye?
Çünkü sen kendin mi kazmazsın. Hele hı hele hı hele hele. Anam orayı niye kırdık lan?
Taha bak, süper bir ev yapacağım.
Süper.
Süper bir evse süper.
Bir ev yap. Bir ev yap. Or yanına süper yaz. Al sana süper ev olsun.
Yazma modu var mı?
Yazma mod. Var.
Evet. Oha, şurada kocaman F var sanki, baksana. Şurada kocaman F var sanki.
E'ye benzemiyor mu lan? Ananı satayım. Bence o E'ye benziyor ama sen bilirsin. Yani E'ye F diyen ikiz.
Bak şimdi E oldu.
Öyle şimdi E oldu. Ne yaptık şimdi?
Ne bileyim ya.
Hı, tamam. Şuraları kaz. Kaz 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 kaz.
Ne bileyim ya, benim suçum niye ya? Allah Allah.
Ya bir sus manyak.
Niye bana manyak diyor ya?
Seni bir daha videolara almayacağım.
Niye?
<coughs> Mal mal konuşuyoruz.
Aa, tamam ya, Allah Allah.
Dan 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 dan.
İlk önce şurayı.
Bu kadar yeter değil mi arkadaşlar?
Uh. Olmadı. Gel bakalım.
Arkadaşlar Asya kritik modda kürek çok iyiymiş.
Allah'ım yarabbim.
Anladınız siz, anladınız. Gülmekten öldürüyorsun beni Asya. Nasıl yer? Bu kadar yeter mi kız? Ama bu biraz daha dedim.
Ne?
Ananı satayım.
Ne diyorsun ya?
Ne kadar?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bu o.
Ya bende her şey var. Niye böyle?
Çünkü sen öyle açmışsın. İki mod var.
Ben böyle.
Creative mod ve Survival mod. İlk, ilk kez oynadığı için.
Ne yapacağını bilmiyor. El ayağına karışıyor. Aferin bana. Ne yapacağını bilmiyor. El ayağına karışıyor. Oy kızım oy. Boy kızım oy. Oy. Ne yapacağını bilmiyor. El ayağına dolaşıyor. Bir dakika. Asya.
Nerede benim pandikim?
Pancüsü.
Ne diyorsun Taha ya? Arkadaşlar bu arada yarın da video çekersek ben de olacağım. Ee, e.
Yarın videoda sen olmayacaksın.
Berk. Berk. Berk olurum Berk.
Bir dakika. Anlamadım. Bir dakika. Ha tamam şimdi bakalım. Şimdi oraya öyle bir garip giriş yapmışım ki. Ne oluyor? Niye geldin? Çık dışarı. Birazdan left olacak izleyin.
Kim?
Sen. Left the game diyecek. Ama ben biliyorum yani. Şrap şrap şrap. Yes.
Ya tabii biz niye beraber oynayamıyoruz?
Canım istemiyor çünkü benim. He tamam sonra anladım. Şöyle şöyle biraz daha bir tane daha alacak. O zaman sorun çözülüyor.
Tabii ben Steve oldum.
İyi. Ne yapayım? Çocuk ben Steve oldum diye seviniyor ya.
<laughs> Hayır öyle bir şey olmadı.
Bir daha gülme lan öyle.
<laughs>
Lan gülme lan.
Tamam.
Neyse şöyle. Heh, tamam benzedi birazcık.
Hangi şey? Ha? Tamam.
Tamam güzel.
Mister Müdür Bedir.
İşte öyle bir şey. Ben bunu böyle niye yapmışım? Niye böyle dönmüşüm? Neyse güzel olmuş. Yanlışlıkla olmuş ama güzel olmuş. Aa, hiç tahtam yok. Biraz ağaç kasayım geleyim. Bir dakika arkadaşlar geliyorum. Geliyorum. Arkadaşlar ağaçları bastım birazcık. Most Wanted kastım, ağaçları bastım.
Ben bir keresinde Minecraft'ın ne olduğunu bilmiyorken ta, ta bütün ağaçları keseceğim demişti. Ben de salak mısın, niye bütün ağaçları kesiyorsun? O zaman neresin kesilir dedi.
Siz salak. Aha şarj açtım. on beş güzel. Yeter. Temiz iş kanka.
Tamam zaten şarjı az.
Aha bir de başka bir video gelecekti. Onun için yetiştirebilir miyiz Asya?
Ne?
Yetiştirebilir miyiz?
Ne gelecekti?
Yeni bir video gelecekti ya.
Nereye?
Onun yerine bu videoyu mu atsak? Hani Suluk Tera hilesini nasıl yapılır o video gelecekti ya. Onun yerine bunu atak değil mi?
He yok. Yok ya.
Evet evet. Onu yarın gösteririm şu olmaz.
Bunu at.
Çünkü şarj az.
Bunu atma.
Yok, bunu atayım.
Atma.
Atayım. Ana. Ne gıcık çıktın ya la. Öyle. Ha. Arkadaşlar bir nedir yapalım, ne diyorsunuz? Ama biraz ilerleyelim. Ben bölüm kaç oldu? Biraz ilerlememiz lazım.
Ta senin kimsenin bildiğinden haberi, seni kimsenin kim biliyor?
Bilmem.
Bu hayatta. Ben senin videolarına baktım. Hiç kimse izlememiş.
Asya.
Hı.
YouTuber'lar nasıl ünlü oldu? Onlar da ilk başta böyle ünlü mü başladı?
Hı?
Onlar da ilk başta böyle çok video şey ünlü olarak mı başladı?
Ana.
Yo. Senin de mi şarjın az?
Kırıyorum kırıyorum tekrardan çıkıyor.
Asya, hani böyle YouTuber'lar falan Enes Batur var ya.
Hı.
Onlar sen diyorsun ki bir böyle ünlü olarak, ünlü olarak mı başladı?
Hayır.
Benim gibi başladı.
Tamam biliyorum.
E
Allah.
konuşma. Konuşma lan. Ya sıçacağım. Of of.
Oh. <laughs> Ay ay.
İşte.
Tamam.
Asya. Böyle bir eşeksin. La la la.
Peki sen nesin?
İnsan.
<laughs>
Şimdi ismini vermek istemiyorum. Belki bazıları biliyordur. Ee, yazmış ki kötü yorumları okuyordu bir YouTuber. Söylemeyeceğim. Şey. Bir çocuk yazmış ki on dakika mı video olur dıt dıt dıt. Ee, ismini vermek istemediğim YouTuber da demiş ki dedi ki on dakikalık video oluyorsa sen yani senden insan oluyorsa on dakikalık da video olur. Bir de bir tane daha var. Bunu da Asya'nın şeylerini kapatmasını istiyorum.
Kulaklarıma mı?
Evet.
Tamam.
Asya git kapıyı aç.
Kimse yok. Ya of, dört şimdi kaldı ya şarjım.
Hehe. Senin de şarjın bitiyor. Ne kadar zevkli.
Şarj bit, şarj bit. Anca şarj bit.
Arkadaşlar ee, bir YouTuber da kötü yorumları okurken demiş ki, dedi ki şeyimin adını şey koyacağım. Şeyim şey olur. Bak. Yar adını nokta nokta koyacağım. Adı Yar Enes Batur olacak. Ay pardon, evet ismini de söyledim. Sıçtık. Neyse. E, Enes Batur olacak.
Bir de arkadaş altına yorum ne olarak ne yazmış biliyor musunuz? Enes Batur o kadar küçük değil ki. Ne haber baba?
Kimle konuşuyorsun?
Hiç. Video çek. Baba bassam da iki mi?
Geç. Of.
Kaç tane chest yapmamız gerekiyor lan?
Ne?
Şimdi hepsine iki tane, iki, altı tane, bir tane daha yapalım. Tamam.
Kim sana öyle bir şey yazmış? Adını bana ver kulağıma. Adını kulağıma ver.
Hii, daha burası varmış. Ne be?
Tabi bunu nereye takayım?
Tak bir yere Asya, bilmiyorum. Git bizim şey oturma odasına tak.
Bilgisayarın şarj şeyini çıkartıyorum.
Hayır çıkartma.
Of. Nereye takayım?
Gel git oturma odasını tak, Allah Allah. Niye kaldırdın?
Tabii ki şarjım bitiyor.
Be. Salak. Ay salak. İyice şimdi ona şey, şey yaptık ha. Şöyle şuraya şöyle şöyle buraya diamond. Şey bitmesi için de zaman arıyorum ha. Şey siz söyleyin o zaman. Ay yanlış, ay yanlışlıkla oldu ki. Şunu şöyle. La dur la dur. Dın. Şöyle kazayım da şey bitsin. Aha bitecek. Bit la. Yeter la, bitsene. Aha bitti. Hadi şunları toplayıp yeniden yere koyabiliriz. Mazeret neydi biliyor musunuz? Diamond.
Şimdi dört kalacak şarj.
Aha çok güzel oldu. Şimdi kaldı sadece eşyaları yerleştirmek. Hızlı olalım. Şarjımız on üç. Süper. Hızlı olmamıza gerek yok. Ama videomuz on beş dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Ben son şey itemleri yerleştireyim, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.